Fizik sorularıyla başlıyoruz arkadaşlar. Birinci soru. İlk önce bize bir bilgi vermiş. Sıvıların belli bir şekli yoktur ancak akışkan olduklarından dolayı içerisinde bulunduğu kabın şeklini alırlar. Buna göre belli bir miktar sıvının hacmini hesaplamak için yöntemlerinden hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar sıvıların hacmini hesaplarken ne yapıyorduk? Ya dereceli silindir kullanıyorduk ya da bulundukları kapta hacim hesaplaması yapıyorduk. Bu da taban alanı çarpı yükseklik olarak bulunabiliyordu. O zaman birinci ve üçüncü yöntemi kullanarak ne yapabiliriz? Hacmini hesaplayabiliriz. İkinci sorumuza geçelim. Şekildeki masa üzerinde fizik kitabı durmaktadır. Buna göre kuvvetlerinden hangileri kitaba etki eder? Ağırlığından dolayı yerçekimi kuvveti etki edecektir. Newton'un 3. yasası gereği masada buna bir tepki kuvveti gösterecektir. Fakat kitapla masa arasındaki sürtünme kuvveti etki etmeyecektir. Cevabımız Bursa. Üçüncü soru. Atmosfer basıncının sabit ve P0 olduğu bir ortamda içerisinde X, Y, Z gazları bulunan manometrelerdeki cıvalar şekildeki gibi dengedeymiş. Buna göre gaz basınçları arasındaki ilişkiyi sormuş. Gaz basınçları nasıl buluyorduk arkadaşlar? Belirlediğimiz hizanın üzerinde kalan noktalarda eğer alttaki sıvımız aynı cinsse basınçlar eşit olacaktı. O zaman her 3 manometre içinde eşitlikleri yazalım. Px gazı eşittir diyeceğiz. H yüksekliğindeki civa artı P0 açık hava basıncı. PY'ye bakarsak şuradan itibaren bakacağız. Burada PY gazı artı H yüksekliğindeki civa ne yapacak? P0 açık hava basıncı ile dengelenecek. PZ'ye bakarsak PZ eşittir diyeceğiz. 2H yüksekliğindeki civa artı P0 açık hava basıncı. O zaman sıralarsak en büyük PZ, sonra PX ve PY olacak. Cevabımız Denizli. Dördüncü soru. Fizik öğretmeni iş ve enerji konusunda şu bilgileri vermektedir. İş iki enerji türü arasında dönüşüm aracıdır. Bir sistem enerji harcayarak iş yapar ve yaptığı işten yeni bir enerji türü meydana getirebilir. Bu nedenle bütün enerji türleri birbirine dönüşebilir. Eğer sistemde sürtünme yoksa enerji kaybı olmaz ve sistemin harcadığı enerji ile ürettiği enerji birbirine eşit olur. Sürtünmeli sistemlerde enerjinin bir kısmı ısı enerjisine dönüşür. Bu durumda yapılan işin harcanan enerjiye oranı sistemin verimi olarak tanımlanır. Kuyudaki suyun tarlaya pompalayan motoru rüzgar enerjisiyle çalıştıran bir köylünün kurduğu sistemi şekildeki modelleyen öğretmen öğrencilerinden sistemi yorumlamalarını istiyor. Sistemdeki sürtünmeler de dikkate alındığında öğrencilerin aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır demiş. Bakıyoruz, rüzgar günün pervaneni döndürürken mekanik iş yapar. Doğru. Rüzgar gülünün pervaneleri üzerinde yapılan mekanik işten elektrik enerjisi üretir. Doğru. Elektrik enerjisi su motorunu döndürürken mekanik enerjiye dönüşür. Doğru. Rüzgar günü ürettiği elektrik enerjisinin tamamı su motorunda mekanik enerjiye dönüşmez arkadaşlar. Çünkü sürtünmeleri de işin içine kattığımız için enerjinin bir kısmı ısıya dönüşecektir. Cevabımız Denizli olacak.
Beşinci soruya geçiyoruz. Termometrenin özelliklerini anlatan fizik öğretmeni hacimce genleşme katsayısı X sıvısı kullanarak şekildeki bir termometre modelliyor. Laboratuvar sıcaklığı 25 santigrat derece iken kılcal boru içerisindeki sıvı seviyesi 0 olarak alan öğretmen beher glass içerisindeki sıvının sıcaklığını 35 santigrat derece çıkarınca sıvının bu yeni seviyesini 20 ile işaretleyip 0 ile 20 arasında 10 eşit parçaya bölüyor. Yaptığı termometreyi X termometresi adını veren öğretmen sıcaklığı X derece cinsinden ölçtüğünü belirtiyor. Buna göre öğrencilerinden aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır demiş. Bakıyoruz. Beher glass içindeki X sıvısının sıcaklığı arttırılınca sıvı sıcaklık artışı ile doğru orantılı bir şekilde genleşir ve kılcal boru üzerinde yükselir. Doğru. X sıvısı yerine genleşme katsayısı düşük olan bir sıvı kullanılırsa kılcal boruda daha çok yükselmez, daha az yükselecektir. O zaman Bursa seçeneğimiz yanlış olacak. Altıncı soru. Elektrik mühendisliğinde öğretim elemanı olan Mehmet Bey elektrik devre tasarımı ile ilgili şu teknik bilgileri vermiştir. Elektrik devreleri tasarlanırken birbirlerinin üstünden geçen iletken tellerin birbirine temas etmediği kabul edilir. Örneğin şekil 1'de A noktasında birbirinin üzerinden geçen teller birbirine temas etmektedir. Eğer teller birbirine temas ediyorsa şekil 2'deki B noktasında olduğu gibi koyu ve iç dolu bir nokta ile göstermek gerekir. İkiden fazla iletkenin birleştiği bu noktalara düğüm noktası denir. Mehmet Bey şekildeki devreyi modelliyor. Buna göre devre üzerinde KLMN noktalarından hangileri düğüm noktasıdır? Burada arkadaşlar tellerin birbirine temas ettiği noktalardan K ve M koyuyla gösterilen yani düğüm noktaları olacak. Cevabımız Bursa. Yedinci sorumuza geliyoruz. Işık şiddetinin birimi neydi arkadaşlar? Kandeleydi. Yani buradaki boşluğumuz ışık şiddeti bir kandela olan kaynaktan 1 metre uzaklıktaki 1 metre karelik yüzeye gelen ışık miktarına biz ışık akısı diyorduk. Işık akısının birimi ise lümendi. Yani cevabımız Adana seçeneğinde olacak.